Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hayatta Kalma serisine devam ediyoruz arkadaşımla. Gel kanka. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? A F K. Be- Benim bayağı demirim var şu an.
Geldim geldim. Başlasak mı? Bir dakika. Senin burada... He doğru, sizin de Eymen'le oynadığınız ev.
Kanka video açık. Bu benim evim.
İşte.
This is my house.
Bu da Eymen'in evi.
Ben bir tane farm yapacağım kendime.
Bekle ben. Ben demir golemi öldüreyim mi?
Bu arada beni hayır ya öldürme.
Neden? Çünkü bizi savunuyor.
Ya evet, işimize yarıyor, iş yapıyor. Tamam, ben farm yapacağım kendime.
Ben de bastım başlatayım.
Ya hayır.
Yağmacı loot'unu alayım.
Yok ki. Biz aldık orayı.
Aldın mı sen?
Oradan çıktı zaten üç tane iksir.
Tamam.
Baskın için.
Bu arada elmam var. Siz biliyor muydunuz?
Ne?
Elmam var. Elmam var.
E, ne yapacaksın elmayı?
Aha dur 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 dur. Eleğini serbest bırakacağım.
Dur kendime farm yapacağım. Farm. İşte ha. Büyülü kitap, suya yatkınlık, eklem bacaklarının kıyameti üç.
Aha verdim.
Onu kaskıma basacağım.
Veremedim.
Elmas kask yapayım. Tamam, kendime farm yapacak alan alıyorum. Bir sonsuz su kaynağı yapacağım evimin hemen şeyine, yanına.
Tamam. Ben bu arada o yağmacıyı öldüreceğim. O yağmacı baskın başlatıyor.
Hayır, başlatamaz tek başına. Öyle bir şey yok oyunda. Bir tane iksir içmek gerekiyor.
Hayır hayır. Flama olan bas. Flama olan şey.
Hayır, onun içinde baskın çıkaran şey çıkıyor. İksir.
İşte onu alacağım, içeceğim.
İçme.
Tamam ama yine de öldüreceğim.
Tamam, öldür. Ben de ben ondan üç tane öldürdüm, birini içtim. Sonra Eymen'le beraber V S yaptık onlarla. Bir tane su kovası yaptım. Altıma yaptırdı.
<laughs> Sen Zortin gel.
<laughs>
Çalma.
Ben çalmadım ki, bende yok.
Ama bir şey çalıyor.
Ben duymuyor.
Aha elmayı verdim eleğe.
Tamam, ne yapacak? Etraftan elma toplayacak değil mi? Yapma, yemezler. ellinci yapışım bunu. Evin etrafını biraz düzenleyeyim.
Tamam. Git. Ben de Peki bu?
Ne?
Altın parçacı.
Hayır, hiç istemem.
Arbalet zaten vardır. Fark ettin mi?
Kim?
Ördek göz kırpıyor. Bak. Bak bir kostümüme.
Ya bir dur olduğun yerde, ha gördüm.
Gece oluyor, hadi ver bir tane kalkan.
Ne yapacaksın?
Yok ki kalkanım.
Tamam, savaşma. Yat.
Demirim yok. Tam savaşmam ama demirim yok. Demir ver.
E, maden var hemen yanımızda. Kocaman. Ben oradan on dokuz elmas buldum.
Ya ama Eymen'e veriyordun. Eymen'e veriyordun.
<laughs>
Hadi bana da ver.
Tamam dur.
Kediye vuracağım. Kediyi öldürürüm. Kedi öldürürüm bak.
Ya bir dur, kalkan yapıyorum ya. Yeni bir kalkanım oldu.
Öldürdüm.
Al.
Kanka bu arada kediyi öldürdüm, hakkını helal et.
Ne?
Kediyi öldürdüm.
<laughs> Ben de seni öldürdüm ha.
<laughs> Kanka bu.
Hı. Ben de bara, bayağı ray var.
Bir dakika evine bakacağım, evine.
Adamı arkalıyorsun, ona rağmen ölüyorsun.
Oha! Oha bir dakika yuh.
Normal demir kılıcım var.
Benim de var. Yalnız benim de var.
Tamam. Ha bir dur. Bir dur, vurma.
Tamam şunları açayım.
Kılıcım kırılıyor ha. Şimdi vurabilirim.
Ya dur oğlum, toprakları kır. Topları, toprakları kır, kırda kaldım. Bir tane köylünü öldürüyorum, hakkını helal et.
Ha sakın, ben seni öldürürüm.
Çık evimden. Kanka siyah bir tane koyun var zenci. Bana dik dik bakıyor.
Kanka ben de şey modu çekmiştim, tek blok. Farmı mı? Allah'ım ya. İki buçuk kalple kovalıyorum seni, haberin olsun.
Bir kalbim var.
Ya oğlum farmım gitti senin yüzünden.
Hayır hayır hayır, hayır, creeper geliyor. Çık. Çık uyuyacağım.
<laughs>
Creeper yoksun değil mi?
Ay yapma ama bitirdin.
What?
Ne?
Ne oluyor oğlum? Bir dakika, bunu gerçekten ben yapmadım.
Ya oğlum sen yapıyorsun, yemezler. <laughs>
Ama gerçekten ben yapmadım bunu.
Ya sen yapıyorsun, yemiyorlar ne yazık ki. Tamam. Ha kanka yapma artık be.
<laughs> Bir dakika yapıyor. Oğlum tüccar.
Tamam ben etrafı ışıklandıracağım. Kömürüm az kalmış ama birazını harcamam lazım. Bu köylülerin güvenliği için.
Beş.
Bu arada ben kapayacağım şimdi. Yemek.
Kanka benim de kapamam lazım. Sen kapadığın zaman ben de kapatacağım.
Ben kapayınca sen otomatik kapayacaksın zaten.
Evet işte.
Dünya bende.
Hayır.
Köylüleri koru. Oğlum bu ne yapıyor ya bu demir golem? Dalga geçiyor herhalde bizle. Lan. Bir kalbim vardı lan.
Ben kapadım. Bravo, sağ ol.
<laughs>
Ay dur dur dur. Dur sakın. Sakın demiştim.
Hayır, bebek köylü zombi olmuş. Meşaleyi geri koy.
Tamam. Bir dakika şu taşı kırayım.
Dur sakın tarlama zarar verme, dur.
Bir şey yapmadım. Sen kırdın.
<laughs> Öcümü aldım, beni bir kere öldürdün.
Uyu.
Oh my gosh, ne oluyor?
Bunu ben yapmadım. Şimdi yapacağım. Benimkini ben yapmadım hadi.
Tamam dur. Ekin ekiyorum.
Uyu. Uyu kapatacağım hadi.
Okey.
Hadi kapatacağım.
Tamam. Oh be, yattık.
<laughs> Beş saat uyumuyor sonra dedi. Ah be yattık.
Kapıyor.
Hadi baskın.
O rozet baba. Ha gel.
Hadi baskın başlatalım.
Kanka gel. Ya hiçbir şey başlamadı, biliyorum seninkinin sesini.
Hayır hadi bas, baskın başlatalım.
Patlatma bir de gel. E gel, bitti ya. Ben gidiyorum. Gel yanıma.
Nereye? Nereye nereye?
Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Kısaydı ama bir sonraki daha uzun olacak. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Ya dur ya dur.
Görüşürüz chat.
Chat görüşürüz.